Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle alternatif öğretim yöntemleri bağlamında Pass teorisi ile ilgili konuşmalar yapacağız. Nedir bu Pass teorisi? Onu konuşacağız. Pass teorisinin temel ilkeleri nelerdir? Sınıfta nasıl uygulanır? Öncelikle biz eğitim öğretimin merkezindeki olan kavrama bakalım. Tüm öğrenme kuramları öğrenmeyi farklı olarak tanımlamışlardır. Davranışçılar öğrenmeyi uyarıcı tepki bağlamında açıklamışlar. Bilişselciler algı, hafıza, dikkat, planlama ile ilgili bilişsel süreçlere dayalı olarak açıklamışlar. Sosyal öğrenme kuramları öğrenmeyi sosyal bağlamlardaki ilişkilere dayalı olarak açıklamışlardır. Beyin temelli öğrenme ise ya da nörofizyolojik temelli öğrenme ise öğrenmeyi beyindeki nöronlar arasındaki bağlantı olarak açıklamışlardır. Şimdi bunları söyledikten sonra neden alternatif öğretim yöntemleri kullanmalıyız derslerimizde, sınıfımızda, okulumuzda? Hayat da aslında alternatif öğretim yöntemleriyle çok daha zenginleşiyor. Çünkü öğrenme bireyseldir. Her birey tektir ve eşsizdir. Eşsiz olduğu için de öğrenme farklı paradigmalara dayalı olarak gerçekleşiyor. Her bireyin dünyaya gelirken yaşam standartlarında olsun hazır bulunuşluk seviyeleri, zekası, öğrenme düzeyi, algısı farklı demektir. O halde bu bağlamda her bir öğrenme öğretme kuramı da öğrenmeye farklı paradigmalardan, perspektiflerden yaklaşmaktadır. Çünkü öğrenme bireyseldir ve bireyselliğin zenginleştirmek adına da öğrenmeyi öğrencinin öğrenme düzeyine, algısına göre yapmak zorundayız. O halde farklı öğrenme ve öğretme alternatif yöntemlerini kullanmamız gerekiyor. Peki bu farklı öğrenme öğretme teorilerinden, yöntemlerinden bir tanesi de Pass teorisi. Peki Pass teorisi nedir? Kimler ortaya atmıştır? Hangi öğrenciler için vardır bu? Pass teorisi kalıcı öğrenmeyi sağlayan, hedefleyen bilim adamlarının geliştirdiği Pass teorisi insan davranışlarının laboratuvar ve sınıf ortamlarında incelenmesiyle elde edilen verilere ve beyin üzerinde yapılan incelemelere dayalı olarak geliştirilmiştir. Pass teorisinin asıl önemli kavramı zekayı bir beceri olarak değil de zekayı bilişsel işlemler olarak yeniden kavramsallaştırarak ortaya koymuştur. Peki Pass teorisinin temeli neye dayanmaktadır? Pass teorisinin temeli nörobilişsel bir zeka teorisidir. Birbirinden bağımsız ancak birbirini etkileyen, bilginin zeminini oluşturan, öğrenimin alt alanlarını destekleyen dinamik bir süreçtir. Aynı zamanda yüksek bir zihinsel performansı ortaya koymaya çalışan bir teoridir. Peki Pass teorisinin temeli neye dayandırılıyor? Ne demektir Pass? Onun açıklamasını yapalım. Pass teorisi bilginin temelinde dört tane temel bilgi işlemsel özelliklerin olduğunu savunur. Bunlardan bir tanesi planlama, ikincisi dikkat, üçüncüsü eş zamanlılık, dördüncüsü de ardıl işlemler süreci olarak tanımlanmaktadır. Buradaki temel yapı şu: öğrenci sisteme girer, sınıfa girer, okula girer ya da öğrenme öğretme süreçlerinin içerisine girdiği andan itibaren öğrenci bir girdidir. Burada ise Pass teorisi bir işlemdir. Bunun sonucunda çıkan yapıda bir üründür ve öğrenci burada istenilen davranışları ve kazanımları gerçekleştirir. Peki bu Pass teorisine dayalı olarak ne söyleyebiliriz? Pass teorisi insanın beynin öğrenme ve öğretme şekline dayalı olarak beynin işlevlerine dayandırılmaktadır. Beynin üç işlevsel alanı vardır. Birinci işlevsel alanı R A S dediğimiz dikkatle ilgilidir. Ve bu dikkat seviyesi insanın hayatta kalmasını, yaşam serüvenini sürdürebilmesini, uyarılma ve dikkatle birlikte hayatı sürdürebilmeyi ifade eder. Bu beynin beyin sapı ile ilişkilidir. İkinci işlevi ise beynin eş zamanlı ve ardışıklıkla ilgili işlevsel özellikleridir. Bu da beyindeki tam orta yerdeki beyin lobu o alanıyla ilgilidir. Üçüncüsü ise e, beynin üçüncü alanı prefrontal korteks ya da korteksle ilgili planlamayla ilişkilidir. Şimdi gelelim. Planlama, beynin üçüncül işlev ala, işlevsel alanı olan tam da beynimizin bu ön kısmı dediğimiz prefrontal korteksle ilgilidir. Planlama bir bireyin etkili problem çözme, strateji geliştirme, yöntemlerini belirlediği, seçtiği, uyguladığı, değerlendirdiği ve beynin yürütme işlevinin ve kontrolünün yapıldığı, sağlandığı prefrontal korteksle ilişkilidir. Planlama yaratıcı düşünme ve stratejik düşünme ile ilişkilidir. Aynı zamanda analitik düşünme ile ilişkilidir. Zaten eğitimin en önemli özelliği öğrencinin planlama yapmasını, yaratıcılığı yapmasını, analitik düşünme becerisini, problem çözme becerisini sağlayan e, bir yapı olması durumunu ortaya koymaktadır. Bu prefrontal korteks aynı zamanda dikkat ve uyarımların kontrol edildiği bir mekanizmadır. Prefrontal korteksin temel esprisi yaratıcılık, zeka, planlama, problem çözme, kişiliğin özelliği ve beyinde en son gelişen noktadır. Hatta şöyle söylerler, gençlerin, ergenlerin neden bu kadar farklı davrandığı, en son derler ki beyin en arkadan en öne doğru gelişir. En son gelişen insanoğlunun beyin gelişimindeki prefrontal korteksi derler.
Peki planlamada üçüncü işlevsel alanı, bunu söyledikten sonra burada soru sorma, problem çözme, bilinç kontrolü, dürtü kontrolü, çeşitli dil becerileri hep prefrontal korteksle ilgilidir. Öğretmenlerin en önemli bilmesi gereken beyin işlevsel özelliklerinden bir tanesi de budur. Çünkü öğretmen insanı insan yapan bir meslektir. İnsan da zeka ile, beyinle davranım sergileyen bir varlıktır. Peki ikinci beyin işlevsel lobu, o da şudur, dikkatle ilgilidir. Dikkate dikkat etmek gerekiyor. Öğrenmenin ilk aşaması dikkattir. Dikkat, öğrenmede odaklanma ile başlayan zihinsel bir süreçtir. Öğrencilerin odaklanarak önemli bilgiyi önemsiz bilgiden ayırmasını sağlayan bir yapıdır. Hatta dikkatin en önemli özelliği insana birden çok uyarıcı geliyor. Bunun temel esprisi şu, birisine diyor ki siz durun, diğerleri gelin diyor. Bir nevi dikkat trafik ortamında trafik polisinin ve ışıkların görevini görüyor yani. Dikkat çok önemli bir e, zihinsel bir süreçtir. Bireyin seçici davranarak birçok uyarıcı arasından gerekli olanı alıp gerekli olmayanı ayrıştırarak sağlamasını sağlayan zihinsel bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat için zihinsel bir enerji gerekiyor. Odaklanma gerekiyor. Çünkü beynin ilk işlevsel alanı uyarılma alanı ve dikkat alanı. Peki uyarılmayla dikkat aynı şey midir? Uyarılma beynin iç kısımlarında subkortikal alan bölgesiyle ilgili kontrol edilirken dikkat sistemiyle beyin sapı ve alt e, kortekste yer almaktadır. Ve bu da aynı zamanda frontal korteks tarafından kontrol edilmektedir. Başka bir ifadeyle uyarılma geneldir, dikkat ise özeldir. O halde sınıflar özel alanlardır, kamusal alanlardır ve öğrencinin öğrenmeye ve hayata son derece planlı bir şekilde e, hazırlandığı bir yerdir. Peki üçüncü alan nedir? Üçüncü eş zamanlı bilişsel işlemler alanı demektir. Bu da beynin ikinci işlevsel alanını ortaya çıkarıyor. Burada yapılan şeyler bilginin işlenmesini için ayrı ayrı ya da grup halinde verilmiş uyarıcıların birbiriyle ilişkilendirilmesine, imaje edilmesine, örüntüleri görülebilmesine, analitik düşünebilmesine, neden sonuç ilişkilerinin kurmayı ve görsel ayrımsın, ayrımsızlaştırmayı sağlayan, deneyen zihinsel bir süreçtir. Örneğin, Beyaz kedi koştu cümlesini duyan çocuk cümlenin içinde geçen kediyi niteleyen sıfatı, beyazlığı ve verilen koşma eylemini her birini birbiriyle ayırt edebilme, aynı zamanda cümleyi bir bütün olarak anlayabilme. Çünkü derler ki zeki insanlara lafın tamamı söylenmez. Ama zeki insan, dikkate odaklanan insan cümledeki özneyi niteleyen, yüklemi niteleyen yapıyı çok iyi görür. Asıl oradaki eylemselliği son derece iyi algılayarak diğerlerine fark atar diye düşünüyoruz. Peki eş zamanlı ve ardıl bilişsel işlemler ne demektir? Bu şu demektir. Kodlama ve depolamanın olduğu bir yerdir. Beyin kabuğunda yer alır. Dış dünyadan gelen bilginin alınması, kodlanması, depolanmasından sorumludur. Görsel, işitsel ve dokunsal duyular bu bölgede değerlendirilir. Yani Pass teorisi eş anlamlı ve ardıl işlemler beynin ikincil işlevsel alanı ile iş ilişkilidir. Peki eş zamanlı bilişsel işlemler öğrenciye ne kazandırır? Bir, okuduğunu anlama kazandırır. İki, yorumlama becerisini kazandırır. Üç, muhakeme becerisini kazandırır. Burada muhakemenin altını çiziyorum. Muhakeme çok üst düzeyde bir kavramdır. Tıpkı bilişsel farkındalık gibi, yürütücü stratejiler gibi bu üst düzeydeki bir planlama, dikkat, uyarılma ile ilgili bir mekanizmayı, zihinsel mekanizmayı çağrıştırır. Sonra eş zamanlı işlemler analiz yapabilmeyi. Analizin anlamı şu: eğer bir öğrenci söylenen bir cümlede özne, yüklemi ve birbiriyle ilişkileri son derece neden sonuç ilişkilerine dayalı olarak açıklayabiliyorsa ya da bir problem cümlesinde verilen istenenleri ve tahminde bulunabiliyorsa bu son derece önemli. Başka bir şey ise eş zamanlı bilişsel alanların en önemli özelliklerinden birisi de görselleştirmedir. Neden görselleştirme çok önemlidir? Soyut olanı somutlaştırma demektir. Özellikle yirmi birinci yüzyıl göstergenin hakim olduğu, hükümran olduğu bir çağdır. Şimdiki çocukların veya da insanların artık dünyası görselleştirmeyle ilişkilidir. Görselleştirmeyi çok iyi yapanlar gerçekten de diğer insanı algısal olarak yönlendirebiliyorlar. Peki, eş zamanlı bilişsel işlemlerde yaratıcılığın ve analitik düşünmeyi geliştirmek için ne yapılabilir? Burada çok önemli bir cümle şu. Pass teorisini biz nasıl uygularız? Bunun temel tekniği de şudur. Scamper tekniği diye adlandırılan bir tekniktir. Bu Scamper tekniğinin temel esprisi yaratıcılığı ve analitik düşünme becerilerini üst düzeye koymaktır. Bunun anlamı da şu arkadaşlar. Pass teorisinin nasıl uygularız sorusunun dedim ya, e, Scamper'e dayalı olarak yaparız. Bunlar baş harfleri alınarak e, Bir teknik geliştirilmiştir. Bunun birincisi şu, substitute dedikleri yerine koyma, yer değiştirme. Bunun temel esprisi şu: bir kavramı, bir cümleyi, bir nesneyi alıyorsunuz. Bu bir cümleyi, bir kavramı, bir nesneyi, bir fikri sonra farklılaştırarak, değiştirerek, yerine koyarak, alternatif ederek, yok ederek ya da tersine çevirerek yaptığınız bir yaratıcı serüvendir. Yaratıcı düşünme esprisidir. Ben bunları şu şekilde E, sorgulatarak e, ortama söyleyelim. Elimdeki nesnenin, fikrin yerine başka ne koyabilirim diyor. Sen ormanda yaşayan bir ağaç olsaydın ya da bir aslan olsaydın ya da bir insan olsaydın doğanın korunması için neler yapardın? İnsanlara nasıl, insanları nasıl uyarırdın? Bunun gibi mesela. İkincisi, hangi fikirleri, nesneleri birleştirebilirim? Hangi iki canlının özelliklerini birleştirerek doğanın temiz tutulmasını sağlayabilirsin? Üçüncüsü uyarlama arkadaşlar. Elimdeki nesneyi değişen koşullara uyum sağlayacak şekilde nasıl farklılaştırabilirim? İnsan yaşam alanlarını hangi bölümünü değiştirirsem doğanın korunmasına yardımcı olabilirim. Piknik yeri orman olmasaydı neresi olabilirdi? Peki üçüncüsü, dördüncüsü olan şey ise değiştirme, küçültme, büyütme. Bunun temel esprisi beyin yeniliği, yaratıcılığı, farklılığı çok sever. Burada eş anlamlılıkta da bir nesnenin ya da fikrin, elinizdeki bir nesnenin, bir fikrin ya büyüteceksiniz, ya küçülteceksiniz ya da modifiye edeceksiniz ya da değiştirerek o ürünü elde edeceksiniz. Bir sabah uyandığınızda evinde değil de bir ormanda, uzayda, çölde yaşadığını fark ettin. Artık yaşam alanının değişmesine, değiştiğine göre hayatta sağlıklı kalabilmek için neler yaparsın gibi fikirlerin ortaya atıldığı bir bölümdür bu da. Diğeri ise diğer kullanımlarının yerine koyma yani. Elindeki nesneyi bir başka fikre ya da başka bir yerde kullanabilir miydin? Nerede ve nasıl kullanabilirdin? Bu son derece önemli. Şu var, sen AFAD ya da Greenpeace üyesi olsaydın, iklim hareketi kurucularını örnek olarak hangi çevre sorunu için mücadele verirdin? Yani şu an iklim, e, atmosferle ilgili, iklimle ilgili, insan yaşamıyla ilgili birçok sivil toplum kuruluşları var. Sen bunların başında olsaydın, kurucusu olsaydın ya da yeni bir e, sivil toplum örgütü kursaydın hangisini kurardın? Altıncısı ise yok etme ya da çıkarsama. Elindeki nesneyi daha iyi hale getirebilmek için nesneden çıkarabileceğin bir şey var mı? Ya da sistemden neyi çıkarman daha iyi olurdu? Hangi şeyi çıkarırsan daha iyi bir ürün elde edebilirsin? Doğanın koruyucusu ya da bir bilim insanı olarak İklim değişikliğine neden olan hangi olayları yok ederdin ya da yok etmek isterdin? En son ise tersine çevirme. Bu Scamper tekniğinin en önemli şeylerinden bir tanesi tersine çevirme ya da yeniden düzenleme. Var olan sistemi tersine çevirebileceğim ya da örüntüsünü değiştirebileceğim bir şey var mı? Yeniden bir doğa düzeni kurmak istersen nasıl bir düzen kurmak isterdin? Sen savaşlarla mahvolmuş bir doğanın içinde olsaydın hangi sesleri duymak isterdin? Evet. Ee, dördüncüsü ise ardıl beceriler işleme alanı değerli öğretmen arkadaşlarım. Burada da özel bir sıralama ile oluşturulmuş bilgiler, sesler, hareketler, dizinler arasındaki ilişkiyi belirleme, işitsel ve yazılı ve sözlü yönergeli ayrıştırabilmeyi e, anlayan, ayrıştırabilmeyi yapan bir zihinsel aktivitedir. Öğrencilerin bilgiyi kısa süreli hafızada tutabilmesi için ve hatırlama becerilerini kullanabilmesi için bu ardıl işlemler becerisi son derece önemlidir. Bir bireyin uyaranlar zincirini benzeri bir dizi oluşturmak için bir araya getirdiği zihinsel bir süreçtir. Ortaya çıkan herhangi bir duruma alternatif çözümler bulabilmektir. Yani bir durumun arka arkaya sıralanması, ondan sonra nenin gelmesi, neden sonuç ilişkilerini irdelemeyi sağlayan bilişsel bir süreçtir. Özetle Pass teorisi bize neyi anlatıyor? Biz bu Pass teorisini sınıfta nasıl uygulayacağımızı Scamper tekniği gibi bu tekniklerden bir tanesini söyledik. Pass teorisi özetle şunu söyleyebiliriz. Öğrenme sürecine bilimsel yaklaşıp öğrencinin bilişsel alanlarını destekleyerek öğrenme performansını artırmaktadır. Aktif bir öğrenme öğretme yaklaşımıdır. Etkin bir öğrenme süreci için gereksinimleri olan, öğrencilerin gereksinimleri olan planlama, dikkat, eş zamanlı ve ardışık gibi bilişsel işlem becerilerini kullanarak akademik ihtiyaçları fark ederek alternatif, yaratıcı ve alternatif çözüm yollarını bulmayı, kullanmayı ve kalıcı öğrenmeyi sağlamayı amaçlar. Sonuçta Pass teorisi beynin yapısını esas alarak beynin çok yönlü çalışmasını ve öğrenmesini destekleyerek öğrenme performansını artırır. Değerli arkadaşlar, alternatif öğretim yöntemleri konusunda Pass teorisi zekayı bir beceri alanı değil de bilgi işlemsel, bilişsel işlemsel alanı olarak görüp bunun Hangi öğrencinin ihtiyacı varsa o öğrenciye göre uyarlamayı ön plana çıkaran sınıf, okul ve beyin gibi e, laboratuvarlarda verilerini kullanarak yapmaya çalışan özgün, dinamik bir öğrenme, öğretme yaklaşımı olarak söyleyebiliriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.